Hangi yüzle iniyorlar arabadan?
İskele babası!
Yuh!
Geliyorlar!
Gülşah!
Anneciğim!
Ah canım! Yavrum, canım, canım!
Anneciğim!
Affet beni yavrum!
Baba! Babacığım!
Bizi çok üzdün biliyor musun?
Affedin babacığım, artık çok uslu olacağım.
Gel!
Arkadaşım İbo bu işte. Anneciğim bak İbo!
Nasılsınız Bay İbo?
Niye kolunu uzatmıyorsun? Bu ne?
Vaat ettiğim 100.000 lira.
Bu mu? İstemem.
Buna çek denir. Bankaya verirsen sana 100.000 lira öderler.
Ne denirse densin, istemem.
Bu kağıt 100.000 lira, anlamıyor musun? Beğenmediyse nakit vereyim.
Ben senin paranı istemiyorum amca. Ben Güllüşah'ı ne kaçırdım ne buldum. Güllüşah benim arkadaşımdır. Arkadaşız değil mi?
Arkadaşız İbişko.
Koyunu alırsın, satarsın. İneği satarsın, arpayı, buğdayı. Kör Musa Nazlı'yı da satıyor. Ama Nazlı'nın gövdesini satar, yüreğini satamaz değil mi? Sen zenginsin. Güllüşah'ın yüreğini alabildin mi? Sen de teyze, anası olacaksın. Siz Güllüşah'ı hoş tutun yeter. Güllüşah, sözlerinde durmazlarsa bu sefer sahiden kaçırırım seni, tamam mı? Hapse de atsalar kaçırırım. Bize kaçarsın değil mi?
Kaçarım İbişko.
Anladın mı amca?
Damat geliyor! Ay damat bakalım, geliyor damat!
Hoş gelmişsiniz, hoş geldin İbrahim Bey oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha.
Ah, hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk. Yüzümü yaladı eşşoğlu eşek.
Evimiz size layık değil.
Buyur geç.
Gelin anne, gelin!
İçme! Kahveyi yeniden ver bacım. Uzat şimdi bacım. Alır gibi yap.
Alır gibi.
Bir dakika. Yeniden uzat kahveyi. Alsana.
Bu defa içerim ama. İçtim. Oh be! <laughs>
Ben bu işi anlamadım arkadaş. Parayı biz verdik, parsayı gene bunlar topluyor.
Yürüyün.
Nereye?
Orkestraya doğru. Sonra da döner misafirleri selamlarsınız.
<laughs> Hey Allah! <laughs>
Dans edin bakalım hadi.
Ben o dediğini bilmem ki.
Hadi hadi, ilk dansı gelinle güve yapar.
Şu hale bak!
Niye gülüyorsunuz anneciğim? Herkes niye gülüyor?
Biz gidelim artık. Gülşah'ın uyku saati geçti.
Gitmek istemiyorum.
Uyku saatim gelmiş. İbocuğum.
Güllüşah.
Hadi Gülşah, gidelim.
Yarın geleceğim.
Salonu temizleyeceğiz.
Hadi kalk yürü bakalım.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmem.
Ben söyleyeyim İbo. Şimdi boku yediniz işte.